Şu kamerayı düzelteyim. Bitcoin Pay kanalından herkese selamlar. Arkadaşlar, bir bankacılık kriziyle karşı karşıyayız. Bütün dünyada bir bankacılık krizinin olabileceği söyleniyor ve şu anda Merkez Bankası hacimleri, borç alma limitleri ve borç verme olaylarıyla şu anda Amerika dahil birçok ülkede bir bankacılık sorunu oluşabilir. Bu da kripto paraları her zaman iyi etki ediyor. Bu videoyu çekmemdeki amaç aslında bir çöküş. Hotbit borsası e, bu ekosistemden çıkacağını açıkladı. E, bunu da yirmi iki Mayıs saat dörde kadar e, yani varlıklarınızı çekin diyerek duyurdu. Hotbit borsasının böyle bir duyuru yapması güzel. Yani F T X gibi <clears throat> çöküp gitmesindense e, böyle insanların en azından parasını ödeyip e, kendi sistemlerinin çalıştırmasını durdurması önemli. Kripto para borsaları bizim için niye niye bu kadar e, hayati derecede, onu söyleyeyim size. Arkadaşlar, kripto paralarda blockchain her ne kadar güvenli bir taban olsa da gördüğünüz gibi kripto paralarda inanılmaz çöküşler meydana geliyor. LUNC bunlardan birisiydi sadece. Onun öncesinde F T X vardı. Bizde de bir sürü Thodex vardı, bilmem ne vardı. Kripto para borsalarında bakın <clears throat> şu denge çok önemlidir. Şimdi çok arkadaşım var, yani kripto para borsası neden açmıyorsunuz? Kripto para borsası neden e, yapmıyorsunuz? Bu işteki risk çok büyük arkadaşlar. Yani kripto para borsası kurmak ya da ona insanların para yatırıp yatırmayacağını öğrenmek e, çok önemli değil. Önemli olan oradaki varlık stabilitesini korumak, varlığın karşılığındaki nakit dominansını korumak. Yani Hotbit mesela bunu korumuş ki insanlara paralarını aktarabilecekleri bir süre tanıyor. Bu iyi bir şey. Hotbit için iyi bir şey. En azından çöküp gitmedi. İnsanların parasını alıp gitmedi. Böyle bir sürü insanın parası sıfıra düştü. Bizim bizim kripto paralarda <clears throat> çok önemli olan bir şey var arkadaşlar. Bizim hani coinler, herhangi bir blockchain'e bağlı coin'in çökme olasılığı, yani LUNC'taki gibi binde bir ihtimal olabilecek şeylerden kaynaklı. Yani LUNC'un da çöküşü zaten şaibeli de <clears throat> onu boğa sezonuna geldiğinde anlatmaya çalışacağız. LUNC'un yükselişi geldiğinde anlatmaya çalışacağız. Ama kripto para borsaları ile ilgili biz yani başından beri şu soru var. Telegram'dan da aynı şekilde sorular geliyor. Soru <clears throat> insanların <clears throat> Sorduğu soru şu: varlıklarımızı hangi borsada tutmalıyız? Arkadaşlar borsada tutmanıza gerek yok. Yani bunun için bir sürü cüzdan var. Cüzdanlarınızda tutmak daha faydalı. Ama borsada şöyle bir şey var. Şimdi e, işte Binance borsasında mesela tutuyor Binance borsası. Eğer gelir ve giderlerini çok iyi ayarlıyorsa, varlıklarının yüzde seksenini garanti edebiliyorsa, yani e, işte bende işte on bin Bitcoin var. Bunun sekiz bin Bitcoin'i benim elimde. Ya da buna göre para marjı var. Bu benim elimde dedikleri zaman e, bu güvenilir bir borsa olduğu anlamını taşıyor. Mesela Hotbit demek ki güvenilir bir borsaymış ki sizin paralarınızı saat dörde kadar çekmenizi istiyor. Yani bende diyor, yani bu paralar ya da varlıklar, kripto paralar elimde var. E, siz bunları alın. Ben bu sistemde daha fazla çalışmayacağım diyerek Hotbit borsası e, kendini kapatıyor. Borsa işletmek çok zor bir durumdur. Yani bizim işte yani e, banka işletmek gibi değildir borsa işletmek. Banka işletirsiniz. Banka verdiği parayı üç yıl faizle işte alır. yüzde elli fazlasını alır ve yoluna devam eder. Parayı paradan para kazanır. Ama kripto paralar her zaman paradan para kazanmaz arkadaşlar. Kriptodan da para kazanmaz. Öncelikle bu kadar uzun süren bir ayı sezonunda bu kripto paraların bu kadar fazla e, yani para kazanma olasılığı çok e, yoktur. Yani şu anda bütün kripto para borsaları cebinden yiyor, öyle söyleyeyim. Çünkü ayı piyasasında hacim olayları çok düşüktür. Hacim düşük olduğunda da kripto para borsasının kazanma olasılığı da düşer. Çünkü kripto para borsasının kazanması binde birdir. Yani sana bin tane bir Bitcoin satacak, bir tane Bitcoin kripto para borsasına kalacak. bin tane Bitcoin satmak zorunda. İşte bin tane Ethereum satacak, biri kripto para borsasına kalacak. Ya da para olarak da aynı şekilde. bin Amerikan doları satacak, bir dolar kalacak. Yani bin dolarlık işlemde bir dolar sadece borsaya kalacak. Eğer yüksek hacimde, yüksek hacime oturmuş bir borsaysanız Binance gibi bu döndürülebilir seviyeye geliyor. Ama Hotbit gibi bir borsada, aslında Hotbit de büyük bir borsa. beş milyon global kullanıcısı var Hotbit'in. Ama e, yani gördüğünüz gibi devam ettiremiyor. Yani beş milyon da olsa on milyon da olsa bu coinlerin e, belirli derecelerde yatırım alması, belirli derecelerde yükselişe geçmesi her şeyin başında ve borsa kapalı bir sistemdir arkadaşlar. Şimdi herhangi bir kripto para birimine girdiğinizde siz burada işte Ethereum'a girdiğinizde siz burada Ethereum ağında olan biten Ethereum'un nerelere gidip nerelerden gelebileceğini öğrenebileceğiniz burada bir sürü zincir ağı var. Mesela şurada Direkt E T H V'ye gidelim. Yani bunlar Ethereum'un varlıklarını görüntüleyebildiğiniz e, bir sistem aslında. İşte burada çok bir şey yok gibi görünüyor ama şu anda mesela holders'larını falan görebiliyorsunuz. Mesela Binance ağında e, sadece işte bu Ethereum'un alt tabanının Binance ağında yaptığı transferler. Bakın burada her şeyini görebiliyorsunuz. Yani market değeri nedir? Ücreti nedir? İşte transferler, işte ne kadar sürede bir transfer ediyor? Tutucuları yani holders'ları kimler? Yani mesela bu cüzdan mu-, muhtemelen bu iki cüzdan işte bu, e, Vitalik Buterin'in cüzdanlarındandır. yüzde on sekizini tutan var, yüzde onunu tutan var. Mesela buradan bakarak balinasının kim olduğunu da görebilirsiniz. Ama kripto para borsalarında aynı durum söz konusu değildir. Yani kripto para borsaları kapalıdır. Bugün kripto para borsa, ben kripto para borsasıyım dedi adam sana ve girdi işte Bitcoin, Ethereum bilmem ne, cart curt bir sürü kripto parayı sattı sana. Sana kripto parayı sattığına dair bir belgesi var mı? Yok. Kendi borsasından kendi fonlarına aktarıyor. Ama senin oraya verdiğin bir para var. Yani bu paraları alıp kaçıyor demiyorum kripto para borsalarına. Ama bu şekilde şeffaf bir şekilde çalışması gereken kripto para borsaları, e, olması gerekiyor. Çünkü limited şirket tarzında çalışıyorlar kripto para borsaları ve muhasebesinin çok dengeli tutulması gerekiyor. Kripto para borsalarının mesela C Z'ye çok para kazandırdığını düşünmeyin. Çünkü yani C Z'ye para kazandıran şey sonradan giren, e, mik-, miktarlar, sonradan giren yatırımlar. Onun haricinde bu me-, bağımsız olmadığı sürece bu borsalar, e, yani bir blockchain zincirinde bir borsa, mesela D Y D X gibi bir borsa oluşturulmadığı sürece de, e, böyle çöküntüler gelebilecektir. E, bu çünkü insanın doğasında vardır arkadaşlar. Yani bir, e, kripto para borsası kuruyorsunuz. Milyonlar yönetmeniz gerekiyor. E, yani şöyle söyleyeyim size. Şimdi, e, daha önce milyon dolarları yönettin mi diye yatırımcıların çok sık sorduğu bir sorula, soru var. Kimse milyon dolarlar yönetmiyor. Herkes işte aldığı on bin lira, en fazla yüz bin lira aldığı maaşı yönetiyor. yüz bin lira aldığı maaşla bir milyon dolarlık insanların parasını yönetmeniz ve o bir milyon dolar doları gözünüzün önünde görüp de bin dolarlık kendinize para ayırmanız, e, insan doğası gereği zor oluyor. Bunu yapabilen arkadaşlar zaten en üst seviyede şu anda, e, borsa olarak en, en üst seviyede şu anda zaten Binance var. Binance'in zaten <clears throat> yaptığı şey her şekilde Yatırımcılarını korumak. Mesela burada Binance var, Uniswap var. Mesela Uniswap tamamen bağımsız bir takas platformu. Uniswap gibi bir e, borsanın yani çökme olasılığı çok zor. Çok zor dedim diye yarın çökmesin ama. Ama Uniswap gibi borsalarda var. Burada merkezi olarak yönetilmiyor. Zaten blockchain'in mantığı bu. Merkezi olarak yönetilmemesi gerekiyor ve her şeyin açık kodla, yani açık kaynak koduyla insanlara aktarılması gerekiyor. Ee, bu videoyu şu yüzden çekiyorum. Hotbit'te parası olan arkadaşlar varsa çeksin. yirmi iki Mayıs'a kadar süreleri var. Ee, Hotbit'te parası olan, bakayım bir dakika. Pardon, yirmi iki Mayıs'a kadar süreleri var dedim. yirmi iki Mayıs'ta yayınlanmış arkadaşlar bu. Ee, kusura bakmayın, düzeltiyorum. Ee, yani buradan bakabilirsiniz. Yani ne kadar çalışmayı durduracak. Hemen anonsuna bakalım. yirmi iki Mayıs dedim arkadaşlar. Şu an yirmi, yirmi, yirmi üç Mayıs'tayız biz. Saat dörtte yayınlandı. Sıcağı sıcağına. İşte burada beş June yirmi bir. Arkadaşlar Haziran yirmi bire kadar buradaki paralarınızı çekin diyor Hotbit borsası. yirmi iki Mayıs dedim, kusura bakmayın, burada yani yanlışlık olmasın. yirmi üç Mayıs'tayız zaten. Haziran yirmi birine kadar bütün varlıklarınızı buradan çekin, Hotbit'ten taşıyın diyor Hotbit. Böyle bir e, gerçekten yani böyle bir e, kapanma gerçekten güzel bir kapanma. Niye biliyor musunuz? Yani Hotbit borsası için güzel bir kapanma olmayabilir. Yani ama herkes için güzel bir kapanma. Şimdi Hotbit borsası ben işlemlerimi durdurdum dese, kapattım dese kimse buradan parasını çekemeyecek. Doğru mu? E, böyle yaptığı zaman ne olacak? Herkes içeride kalacak. Yani F T X gibi, yani bizdeki Thodex gibi, bilmem başka coinler gibi herkes içeride kalacak. E böyle yapınca ne oluyor? Bir ay boyunca ya adama mesela diyorsun ki sen, sen işte benim borsamdan paranı çekebilirsin. Şimdi borsa zarar etmiş, doğru mu? Ya adamın on bin lirası var. on bin lirası var. Sen o adama sekiz bin lira da versen borsa batacağı için o adamın iki bin lira gözünde olmaz. Ya da adam, adam der ki ya sıfır lira alacağıma sekiz bin liramı geri iade etti ya da sekiz bin liralık coin'i geri iade etti. İnsanlar böyle düşünür. Ama diğer taraftan bir anda kapandı gitti, o oldu bu oldu, kimse parasını çekemedi, bütün para içeride kaldı. E kripto paralar gitti. Şimdi bunun hem kripto para ekosistemine bir zararı yok. Mesela ne kadar zarar etti? İşte yüzde yirmi ben zarar ettim. Ama şu anda yani verilen anonsta yüzde sekseni falan demiyor. Tam kripto para birimlerini ödeyeceğiz diyor. Yani yüzde seksenini bile verse insanlar kabul eder. Milyon dolarlar olan adam işte bir milyon dolar var, sekiz yüz bin dolar verebilirim diyor sana. Anlaşıyorsun mecburen, mecburen sekiz yüz bin dolar veriyor. Sen iki yüz bin dolarını zarar olarak yazabilirsin ama bir milyon dolar zarar etmek vardı. Böyle yani artık e, belirli koşullarda borsalarında bu şekilde devam etmesi gerekiyor. Kapanıyorsa kapanıyor. Yani kapanabilir. Her şirket yuk-, yukarıya doğru yükselmek zorunda değil bu sektörde. Bu sektörde zaten e, ne kadar çok insanları koruyan, ne kadar çok insanların yatırımını koruyan borsa varsa onlar yükseldi. Hotbit'te böyle bir duyuru yayınlamış. Haziran yirmi bire kadar paraları ödeyecek arkadaşlar. Bunu anlatmak için başladık. <clears throat> Peki kripto para sektöründen ne bekliyoruz? Arkadaşlar kripto paralarda Launch dahil bak sıfır seksen sekize kadar düştü. Benim varlıklarım hala Launch'ta. Bu da biz dört sıfır dokuzdan almıştık. Zarar yazmaya başladı. Zarar yazmaya başlaması benim için ya şimdi bazı piyasalarda şu var arkadaşlar. Şimdi e, tepeden almadıysanız coin'i alttan aldıysanız alttaki coin mantıklıdır. Yani e, Terra Classic'in kendine göre bir e, algoritması var. Yani benim gözümde Terra Classic'in şu anda olması gereken değer çok çok yükseklerde. A, boğa sezonuna girerken bundan önce girdiğimiz boğa sezonlarında bakın biz de çok para kaybettik. Yani iki bin on yedide çok para kaybettik. iki bin yirmide çok para kaybettik. Hep tepeden aldığımız için kaybettik. Şu anda dip koşul, yani dip durumlarda şu anda. Hani birden de aldıysam doksana razıyım, seksen sekize razıyım. Ama ya gidip de işte atıyorum Bitcoin'i altmış bin dolardan aldıysam Bitcoin yirmi bin dolardaysa ben buna razı değilim. Yani yirmi bin dolardan alayım. Ben altmış bin dolara, yani yirmi bin dolar taban olarak belirleyeyim. Bu mantıklı bir olay. Boğa sezonlarında böyle giderseniz çok güzel başarılı olursunuz. Özellikle büyük coinlerde böyle devam ederseniz çok güzel bir başarı elde edebilirsiniz. Büyük coinlerde. Arkadaşlar bugünkü videonun konusu bu kadardı. E, Hotbit'te parası olan arkadaşlar Hotbit'ten parasını çeksin. Çok fazla uzatmayacağım çünkü e, bugün biraz daha fazla uyumam gerekiyor. E, arkadaşlar bu arada bu kanala abone olan herkese ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Bu kanala e, hepiniz kendi isteğinizle kayıt oldunuz. Bu iki yüz elli tane videoda hiçbirinde ben e, yani kayıt olun demeyi kendime kendim diyemiyorum. Yani kayıt olun diyemiyorum. Çünkü bunun nedeni herkes zaten, yani bizi izleyen kitle zaten çok zeki bir kitle. Bu kitlenin bizi izlemesinin nedeni de bizim yani oraya zorla kayıt ol kayıt ol dememizden değil. Kendisi takip etmek istediği için kayıt oluyor. Kripto para olaylarında bakın ayı piyasası varsa boğa piyasası da var. Boğa piyasasında daha çok ortaya çıkıyoruz. Ayı piyasasında çok daha e, geride duruyoruz. Yani varlıklarımızın nerede durduğu belli. Yani benim şu anda varlıkların yüzde sekseni LUNC'ta duruyor. Hala LUNC'ta duruyor. Ee, diğer yüzde yirmisi çok daha yükseleceğini beklediğim coinlerde duruyor. Alım satım çok fazla yapmıyorum. Ee, kripto para piyasasında ben yaptığım, yani benim kendi adıma yaptığım stratejisi strateji ayı sezonunda e, güzel olan, iyi olan coinleri biriktirip boğa sezonunda haberle birlikte, hani Bitcoin şu seviyelere çıktı, bu seviyelere çıktı diye bir haberle birlikte bunu satabilmek. Ama e, yani bütün yatırımlarınızı yapıyorsanız da ayı sezonunda yapın. Boğa sezonuna geldiğinde her şey yükseldiğinde alım yapmayın. Yüksel, yüksekten bir alım her zaman e, yani paranızın erimesine neden olur. Kripto para sektöründe üç yıl dört yıl beklerim diyorsanız tekrar aynı seviyelerden daha yukarıya doğru çıkar. Ama işte o seviyeyi beklemeniz gerekir. Ee, önümüzdeki Haziran'ı bekliyoruz. Yani Bitcoin halving'ini bekliyoruz. Halving olmadan önce de belirli derecede yükselişler veya düşüşler gelebilir ama boğa sezonunu kimse tam olarak tahmin edemez arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. İyi akşamlar.